<laughs>
Ee, Mustafa merhaba.
Merhaba Musa, merhaba. Hoş geldin.
Tu tu kia tu ki kasa joge ek.
Oo, ben mırra Mustafa Hüseyin Mustafa bina. Ha, azila bir işte azı oriciliğe de kama.
Aha.
Azila bir oriciliğe de kama. İşte o du sol kadar kama. İşte dav piyenj meşe ma bu beştaji piyenca ya.
Pienca he.
Ha piyenca meşe. O işte azı da kama hin me mez nakirina.
Hı hı.
Ha horo sudi haşte mena. Ola ve men de az meskim hana ki pi garek bu hana az bir arada dernim yani.
Sudi
Aç.
Sudi dola kavaje he.
Ha?
Sudi doğa kavaje.
Ha, yarın bizim bir de kız düğün işi vardır.
Ayın kaçındaydı?
Ayın sekizinde.
Ayın sekiz, sekizinci ayın sekizi.
Ha, sekizinci ayın sekizinde.
Kodere?
E, bu içme, içme cem evinde, cem evinde.
Cemevinde. He.
E,
E, Bofke taji Ope Hüseyin yani meşe habun.
ha bobemizi, bobemizi bara bir şodakir. Bizi meşe habun. Ondan sonra on kara koğun bun.
Aragı.
Ha kara koğun bun. Yalan şimdi fen çıktı. Şimdi fen işi çıktı.
Mesela ama veka ama ke teşi teşi jita bırskın transform maka vesko millati de bi ele bi şeker de dene şedeka te har teşeki mara onlat bişke vesko ha har teşeki vesko millat vesko teşi gaz gele YouTube'e yönlemiş ki Facebook'e yönlemiş millat teşi kara ayda kam yani mo iş samakta karlık diye tuna ba ay avi teşi pri önemli.
He. Ya tabi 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 tabi. Aynen doğru.
Vesko meşe ta tagu pincana değil mi?
Yence ha.
He. E, Hısol hangi yoxini tagu tonaki he.
Ya bir tona yakındır, evet.
He, bir tona yakındır.
Evet, bir tona yakındır.
Veska ame fiyat eji bibine, ame telefon eji bidana.
Tabi.
Ekla ta xostin, ekla kıza ta xostin te kinge hangi da millattı.
Evet. Ya işte bu ayın onunda başlarız.
Aynı onun da.
Ha ayın onunda başlarız.
E.
Ee, yani ki xostuk bir gerek bu yine.
He.
Bir de zone, bura bir Koçdağ'ın tam dibidir.
He. Kabı kabı ha.
Her çiçek vardır. Yani Koçdağ demek buranın balı en meşhur bir baldır.
He. Aha.
Ee, bunu, bir, bura bir de nukrak balı. Yani buranın balı meşhurdur yani. Her şeyden daha üstün. Ben buna, bu arılara ben mesela altıncı aya kadar ufak tefek basit çek veriyoruz ama fazla iş mi şeker işi bizde yok yani. Bizim işimiz sahte değildir.
Hı hı.
Ha.
Yani sen garanti veriyorsun.
Tabii tabii tabii. İsterse götür bunu istediği yerde şey yapabilir.
E, a, e, Kara konuculu tahana.
Deneyebilir. Tabii karakovan, sekiz tane de karakovanım vardır.
E, tabii biraz kara konu boya
Tabii karakovan farklıdır efendim.
e, farklıdır.
Ha, biraz farklıdır.
Mumi haçereka.
Evet, evet.
E, tu çoyek tu yani hona millet host yani tu mo çirkina mo telefona takan çirkin var.
Ya ederse olur yani iki yüz yirmi beş kağıda veriyoruz.
Aha.
Ee, yani hesap baldır. İstediği yere götürsün denesin ben. Çünkü güveniyorum ben.
Hı hı.
E, güvendiğim için istediği, istediği şekilde söylerim ben kendisine.
Hı hı.
Ha, durum budur yani.
Kam joke pers perskin joke royma bata hala mane ta chutul da speaker da da chutul da speaker veska ek marak ta kaja hana av isho ek biraz titiz işte değil mi?
Tabii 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 ya sen aynı nasıl bir bebeğe bakacaksan bunları bakacaksın. Yoksa yürümez. Sen bunları nasıl edeceğini bilmen lazım. Bilmezsen zaten yürütemezsin. Yapamazsın. Ha,
Joke kam da joda mara be av hoke ke hono kara kovanı.
ha, o kara kovan evet.
Kam fazla yaklaşmış ina ben bigrin.
No, no, ta no bunlar, bunlar şeydir.
Valla.
Ha, bunlar cismi, cismi hiç insana tokanmaz yani.
Tu peşte hara biraz ta ovji lavedra ay.
Evet. Ha meni ov doya azi her sari azi son dure ov da demek.
Vay be, helal olsun vallahi.
Ha bu ses sonta ov aydı demek her sari.
Hı hı.
Ya işte görüyorsun bak ben öyle himalık yapmıyorum yani.
Hı hı.
Bu suyla götürüp balı yapıyorlar.
Vay be, vallahi ne enteresan.
Ha bunu var ya bu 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 tekneyi özel yaptırdım.
Hı hı.
İşte durum böyle de yani günlük ben bunların başında ayrılmıyorum.
Avaya bak da dorda kırna çına av o tuzağa çına.
Ama bunlar bu eşek arısı vardır.
Hı hı.
Eşek arısı arılar yememesi için işte bu ben tuzakları da şey yaptım.
Hı. Ta çikiri içi goşta.
Ben et koyuyorum.
Hı.
Et, et var içinde.
Mesela e, hakikaten ilginç bir şey. E, veska me, meşe hengem nokavne içi.
No.
Vay ya.
Arılar et, ete gitmez.
Bak bak bak.
Eti ete gitmez ama başka şireli bir şey olsa şireli bir şey olsa gidebilir.
He? He? He. Ya.
Yaklaşmaz ona.
He. Ka Coca Karakoğan mara anlatmış ki özellik yani Karakoğan ne demektir?
Evet.
Ee, da, da, çımı hakikaten ben Karakoğan.
Ya kara kovan, kara, evet kara kovan demek yani balı, bunun balı hiç başka bir katkı olamaz.
He. He. He.
Böyle nettir, net çıkar.
He.
Neyse odur yani.
Hı hı.
Hiçbir fazla yanlış bir mum, başka bir takma olmaz. Bizimki şu baba, babamın eski usulü işte.
Ha, ilkel yani
Ha. Ya ilkel, ilkel dönemin şu şeyler, yöntemleridir bunlar.
vay be. Hı hı.
Ha, şu durumda bak bunlar da, bunlar da var yani.
Hı hı.
E şimdi bunlar, bunlar sekiz tane.
Çandır avno tahminen çıkas Hıngav da e karakol.
Vallahi şimdi karanlık bir şeydir. Bunları var ya açmadan bakmadan garanti vermeyeceğiz.
Ha. He. Ay ay tamam.
He, bakacağız, yalan çok güzel çalışıyorlar.
Ha.
Var yani.
E ta tago idinde dusu de bistiyenç İvan çan tahmin et.
Dışarı bir şey piyancona. Vallahi ben şimdi bunlar için hiçbir şey demeyeceğim.
Ha. Tamam, tamam. Yani ha.
He, hiçbir şey demeyeceğim. Çünkü bunlar özel isteyen vardır.
Ha. Evet, evet.
Olabilir. Bilmiyorum.
Arkadaşlar şimdi bizi dinleyen e, Mustafa Bey'in burada büyük bir emeği vardır. E, yani e, illa var orilmiş ne oluyor? Aynı bebek gibi bakıyor. İşte ha, ha.
Aynen doğru, aynen doğru, aynen doğru.
Sabi Bey bir büyük bir emek vardır. E, ama telefonu ben burada telefon da veririz. E, ısmarlamak isteyenler e, Elbistan'a gelirler. Elbistan'dan iç, içmelere, aşağı içmelere, içmeden e, Çiftlik köyünü söylerseniz siz buraya gelirsiniz.
Evet, evet, evet.
E, Balcı Mustafa e, <laughs> Taş.
Taş. Mustafa Taş.
Mustafa Taş. E, Mustafa Bey, e, ti çansolet, çan dölet daha.
Ya ben nasıl bir şey diyeyim?
He. O biraz e, daha nos bakın.
Evet, Solemen, e, Solemen bin dokuz yüz kırk dokuz doğumluyum ha.
He. He. He.
İşte şimdi yetmiş üç, yetmiş dört bu ara.
He. He.
Fakat zorlanıyorum artık.
He.
Bak kaldıramıyorum çünkü yaş itibariyle ha, yani memlekette biraz havası vardı, daha dincim.
Ya. Tu tu bara tu çiye isçireci?
Ha, ben önce de bir İsviçre'ye gittim.
Çan salon tu mo?
Ben İsviçre'de epeyce kaldım ben.
La kadar tu mo?
Dört sene kaldım ben, Basel'den kaldım.
Basel.
Ha, Basel, İsviçre Basel kentinde kaldım.
He. Fiska millet may nalgare ombara çütlige falan e e kızata hangi xostin mo qobe xaun
Ya ma kobe kavinin tabii yani kap lazımdır.
he he
Koba ki bir genç koytana ne solaya bu sene iki, her şey dörde katlandı, beşe katlandı.
he
Yani aynı bir çeton jazep yedim yani fark etmez yani. He, hani
Fiska hangi e sayık hangi yani xarab nabe mo çutul ay baka muhafaza bakın.
ya kendiler artık o işi biliyor.
Ya.
Alacak adam o kendisine göre bir kap ayarlıyor.
Aha. Yani çıtayla ki ban kana dorda kana darege doni qısıf tuşbine.
Çıtayla da olur. He, hiçbir şey olmaz. Mesela momki pone bir bir ayye bir çuyan hani bu orijin ma malzeme xeye koyta kelgit onu kiri vacin algıt bir.
He? Arabe. He.
Ha bundan sonra ha sıcak da gitti. Bundan sonra tam zamanıdır çıkarmaya.
He.
Efendime söyleyeyim durum böyle.
Viskok evora darin hinerinde.
Ya o ibaresi be fark etmez, yeter ki bundan sonra biraz işte hava şey olursa bakacaksın yani.
Ha. Ha. Serin bu he.
Tabii ki serin bu.
Visko biraz seringe bıbı.
Hatta germiye ne der tabii la serince.
He. Yeka mara caca Coke eke te sar vardı bir kancoke meskin.
Tabii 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 ne demek ya
Yaşka kancoke avno pinca koğonun ama e, aynı mini bine vaki olmuşlar bu ne hani gökdelen hen çıma var ya mesela o se kotun abi güçlü yoksa.
Ha. Ha. Şimdi o güçlü bir arıdır.
He.
Ona üç kat attım. Şimdi e, daha fazla kötü olanlar mesela tek kattır.
He. Ha.
Biraz şey arısı fazla olsa olan iki kattır.
Hı. Ha.
Yani fazla şey o ya, olmasın.
Hı hı.
E, şimdi sıcaktan bunlar zarar görüyor. Onun için bu katları attık. Ha bu mesela böyledir ha şu.
Hı hı. Hı hı.
Bismillah. Ha bu böyle ha. Ha böyle.
Kanca geçi. He.
Efendime söyleyeyim ha bu böyle.
Hı hı.
İşte bu iş böyledir. Efendim. Heh.
Mustafa Vesko hakikaten ayı hangı ha
Ya. İnsana sokmazlar ya. Ne insana sokacaklar? Bunlar senin elmini bilirsen sorun olmaz yani.
yani hangı hatta kinge bakın meş
Hıngıp, hıngıp yedinci ayın on beşine kadardır.
he
on beşinde yani bitti mi bu sekizinci ayda sonra daha bitti. Bal yapamazlar.
ha bal yapamazlar.
Ancak kendisini kurtarabilir.
Hı hı.
Bunların belli bir mevsimi var.
Hı hı.
İşte altıncı ayda tut bu yedinci ay kadar bu arada ne bal yaparsa bu hayvan. Evet.
Ya.
E, böyledir yani. Yani şu
Ava ava çireka çutile çiret.
bu çizim çok şahane bir çizdir ya. Bu var ya keşke de şey yapsan ya. Sen gelsen bunu kurutsan var ya arı konmak için ben bunu şey yaptım.
Va.
Evet.
Na, na e, lira ne işin değil mi?
La lo elli non hinde bazı elliden hinde ama çok güzel bir şey. Ne oldu Musa?
Erkek kanı bakın Valla yapıştı biraz.
No no Musa şaka ediyor ya. Vallahi vallahi. Yapıştı mı?
<laughs> He.
O arı değildir. O diğer sinekler. Gel gel.
He.
Gel bana soksun. Niye sana sokacak?
<laughs> He.
Gel.
Tamam.
Yavaş, yavaş. Hop.
Ya hakikaten aynı minik de bebkeke meskiti benzeke ya.
No no ben bunları hiç oynatmam. Bu şahit bak içi hep arıdır.
Hı hı.
Bak bu iş böyle işte. Sen bu hassas bir iştir. Ha bu böyledir ha.
Hı hı.
Şimdi bunda var ya şu şu ikinci kat hep baldır maşallah.
E ka kamay bakın ilk siparişe kapatın.
Ya bu contay hoş be ya.
He?
He olur niye olmasın ya?
Ha? E, kabul mü?
Tabi tabi tabi. Sen ben ha bu arıda sana çıkarım. Ekstra bal var bunda.
Tamam.
He, ha bunda çıkar yani. Ha bu katlarda.
E kam kamata kamata e kam tukan sana tamam kam
Bu contay hoş be ya. Sen alsan da olur.
Sen de. Vallahi seni kutluyorum.
Ben öyle de öyle de veririm sana. Lafım olur ya.
Seni canı sağ olsun.
Lafım olur ya.
Nay, senin büyük bir emeğin vardır. Senin büyük bir emeğin vardır.
Veska dikkatimi çıda kişinin zonu hakikaten Veska av büyük bir emektir. E, evoke haylozeka hayloz <laughs> ama ha ha ama de, da bu bu yaşta bununla böyle bir şey ilgilenmek, böyle bir şey yaratmak, böyle bir şey yapmak gerçekten kutluyorum seni.
Hı. Ya ben ben yaşlıyım ama haylaz değilim ama. Ha. İşte hobi olarak yapıyorum yani.
Hobi olarak.
Hobi olarak yapıyorum.
Ama sen hobinin dışına çıkmışsın sen. Da, hobi demek beş altı tane demektir. Sen çoğa sen fabrikaya ya
Ya işte ne yapak? Ya ya yaşıma göre çok iyi yapıyorum. Musa var ya.
va, valla.
Şimdi ben gösterdiğim insanlar var, çocuklar var. Onlar şimdi gelip bana akıl veriyor. Bildiğini de söylüyor, bilmediğini de söylüyor.
Ee,
Ama ben biraz işi anlıyorum yani.
anlıyorsun.
Evet, evet.
Veska yani e, garanti veriyorsun.
Tabii.
Anlamak gerçekten değil mi?
Ya bal konusunda var ya.
Çanstalıkta vi vitişi de zona.
Musa ta zamanında babamda beri vardı.
Aha.
Karakovan vardı fakat karakovan işi ayrıdır. E bunları biraz işte şey olarak baktım. Bazı bilinçli insanlar, gören insanlar, yapan insanlar da sordum, ettim işte öğrendik yani. Zor bir şey değil. Ha? Bunun, bunun yani yapılmayacak bir iş yoktur.
Mesela ekşi de kaç beş da perskım. Ta çimola una la içi barçine ta donna la daraka jor donna na.
No, bura, Musa, bura engindir.
He. He.
Şimdi arı hava çok havalı olursa şey rüzgarda çalışamaz.
He.
Ha, bura çok engin bir yerdir.
Vay be.
Yeri çok güzeldir.
He he.
Ha, bir de Koç Dağı var karşısında. Sen Koç Dağı, ah ah ulan Koç Dağı.
Evet. Ya.
Bütün o çiçekleri var ya çoğusunu Koç Dağı'na getiriyor. Yani beş kilometre, beş kilometre gidiyor.
Viska çiçekleri hin pıra he. Vay be.
Tabii beş kilometre gidiyor, orada alıp geliyor.
beş kilometre tar.
Evet, evet, evet.
Vay be.
Evet. İşte durum böyle yani.
Ama la e, Koçdağı hin viska çiçeki hin he. La vondana tunu da fazla.
Ya var Musa.
La vedre he.
Musa, yo ya Musa şimdi karşıda daha çiçek var, daha şu dağda var.
He.
Yani var yani çiçek olmaz olur mu?
Hı hı.
Var yani. Evet, durum öyle yani.
Ta e, demek ta valla ta iş ta gırkire ava av barçına ta da çon ta tışli da çon ta viska.
No, no, no Musa. Musa arı olduktan sonra var ya ben hiçbir şey ekmem. Burada bir tane arı buranın bedelini değer yani. Ben çok seviyorum arıyı. Arı var ya, arı sevilmeyecek bir hayvan değil.
Vay be valla ben ne kadar ilgimi çekti.
He. E ben çok seviyorum arıyı.
Sen, tam sen bir çiftlik kurmuşsun.
Ya çiftlik değil de işte.
Arı çiftliği.
Şimdi bak ya, yabancı bir gelse içine girse şuraya var ya arı bırakmaz ama bana tokanmıyor işte.
<laughs> Hmm.
Bazı diyorlar ki arı sahibi tanımaz. Ya nasıl tanımaz arı? Arı sahibini öyle tanır ki. Hiç yani isterse içinde ben şey yaparım o kadar gelir giderim bana tokanmaz.
Ama bir yabancı geldi mi şey yapıyor.
E, mesela e, darne dur yani uzak yerde biz söyleyelim de uzak yerden örneğin bazıları yani e, Kürtçe de anlamaz, yani Kürtçe de Türkçe de söyleyeyim.
Durum değişiyor.
E, uzak yerlerden örneğin diyelim sipariş falan e, ise ha ha yani e, sen örneğin e, pa, para sana yollarlarsa sen götürüp o otobüse falan verir misin?
Ya sipariş ben gidemem çünkü yapamam. Onu yapamam Allah.
Öyle bir şey olur mu?
Ya otobüse yok yapamam ama bu Elbistan e, balcılara bırakabilirim.
Ha. Ha sen Elbistan'ın içine bırakabilirsin.
Ha, bırakabilirim. Arıcılar.
Ama önce önce e, para bırakılması lazım.
Ya para da.
Garanti olması lazım.
Tabi tabi önce can Musa önce can sonra canan.
Öyle kabul etmeyiz. Aynı, aynı.
Olmaz yani.
Aha.
Olacak neyse onu demek lazım. Onu yapmak lazım.
E, tekrar soruyorum.
Ha evet.
E, sen bu arılara e, şeker veriyor musun?
Musa tövbe de ya.
Ha.
Tövbe de ya.
Yani e, bak beni dinleyenler, seni dinleyenler,
Ya dinle dinle. Zaten şeker balıdır. Güç yetirecek durumda değil.
evet.
Bunlar zaten ilkbaharda var ya sen ufak tefek bunlar bakmazsan bunlar ölür yani.
E,
Bütün arıcılarda sor. Memleketin arıcılar kim varsa onlar hepsinde sor. Ama beşinci ayın on beşi dedi mi sen verdin mi var ya o, o emek haramdır.
evet. Evet. Ama e, Mustafa Bey diyorlar e, bu gel, doğru mu? Diyorlar arı, arı sahte bal yapmaz. Doğrudur değil mi? Sahte bal yapmaz arı.
Sahte bal yapmaz tabii.
E, ama insanlar sahte bal yapar.
Ya o insan şimdi öyle üretim yapmış ki Sivas'ta yörelerde adamlar tam üretiyor yani.
E,
Şimdi ben bazı şeyler getirdim.
hı,
E, değişik e, çıta getirdim.
hı.
Ben bazı hani yıkadığım zaman biliyorum yani. Hep böyle şeydir, şeker vermişler.
Hmm.
Yani adamlar elmini öğrenmiş yani. Yemin içmeyle, durumla, sahtekarlıktan başka insanların bir şeysi kalmamış. Ama bu yaşıma göre yani bugüne kadar ekmeğimi herhalde kazandım. Haram, haram olarak şey yapmadım.
E, bir, e, ikincisi e, gelecek sene örneğin e, bu sene kavuşmadı. Adam gelip alamadı.
Heh.
Gelecek sene sipariş verebilir mi sana?
Vallahi işte Musa Allah bilir onu.
He.
Çünkü benim ya evet benim yaşım geçti.
Yani sipariş versin. Ver. Yani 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 tergemiyorsun yani öyle diyelim.
He. No tergemem işte.
Ha. Ha işte demek istedim adam gidecek yine.
He Allah ölümü gecinde versin bana, biraz daha halen yapıyorum işte.
Aynı.
Yaş sen biliyorsun doksan ile yetmiş beş arasıdır.
Evet.
E ne giderse yani.
Evet, evet. Evet, evet.
He durum bilmiyorum artık gücümüz yetmez kaldı mı fazla.
Vallahi. İyi tamam.
Ha.
E, senin millet insanlarımız da şey seni dinleyenler olacaktı şey yapacak.
E bak Musa işte bu durum böyledir bak.
He? He?
Bunlar şu bu katta attıkları arılar var ya.
He?
Bunlar iyidir yani. Bazıları da içinde hiç yok.
He?
Vay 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 dur.
He?
Bak bu hep hep baldır ha. Kaldırmayalım.
Vallahi.
Belki balla çıkar.
Ee,
He. Ya sen alırsan bakarız icabına canım.
e alacağız, mecbur alacağız.
He.
Başka nerede alacağız ki?
Ya işte o azel Oğlum da kadın ben öyle şey yapmam.
He.
Ben, ben meskin. E, çiz bir şey değil ya.
E, sağ ol, teşekkür ederim. Vallahi helal olsun. Ben e, sen senin adına seviniyorum.
Yok beğendim yani.
Böyle bir şey yapman, böyle bir şey geliştirme.
Ha bir de ben ben saksıya mum mum kullanmıyorum. Ben var ya ekstra bir mum getiriyorum.
He.
Özel geliyor bana.
Ha, mum.
Ha, ha mum özel geliyor bana.
Ba- bazıları da diyor e, bunu temizlemesi falan çok önemli de değil mi?
Ya tabii önemlidir. Ben çıtayı var ya en aşağı yirmi dakika, yarım saat bir çıtayla uğraşıyorum.
He. He.
Ben çıtaları temiz atmıyor etmeden atmıyorum ben.
Hı hı.
Ya herkes biliyor, benim köylüm beni biliyor durumu.
Hı hı.
Evet, durum öyledir.
Evet. E, yani e, artık siparişleri bekliyoruz.
Ha bak. Evet, evet. E, durum bunlar böyledir işte.
E,
Bu sene çok oğul verdi.
evet.
Oğullar bile oğul verdi. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Hamusa bak.
Aha.
Ha, bu hep
Bu alttaki kat doludur.
doludur he.
Heh, tamam.
Bu, bu da bu da yarım olmuş yani.
O da yarım olmuş.
Ha, bu da yarım olmuş. Bu da güzel gelmiş.
E, bir tekrar bir gösterelim böyle.
He göster göster yani. Görsünler yani millet.
Ee, arkadaşlar e, burada epey kovan var.
Ha. Evet evet.
Bizim Mustafa Taş benim e, işte amcam oluyor burada Çiftlik Köyü'nde. E, ben e, şahsen kendisini tanıyorum. Tanıdığımdan dolayı ben size garanti de veririm. Gerçekten e, bugüne kadar bir sahtekarlığı <laughs> falan olmadı. Hep dürüst bir şekilde yaptı.
Yo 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 yo.
E,
İngiltere bile yani isteyen İngiltere bile gitti dört beş sefer.
evet. E, ondan dolayı yani e, ben balın fiyatını da çok bazıları yüksek söylüyor. Ben dedim ki insanları ürkütmeyelim. E, he, e, bal da buradadır.
Evet evet.
Yani e, bir e, yarım tonun e, e, tonun üzerinde, yani beş yüz kilonun üzerinde, yani yarım tona yakın, yani yarım ton değil ya, bir tona yakın bir bal var gerçekten ha burada.
Evet. Bal var.
Ondan dolayı e, selam saygılarımızı sunuyoruz. Bizi dinleyen, bizi e, bu e, seyreden e, Mustafa amca te teşekkür ediyorum.
Seyreden. Onları kutluyoruz. Evet.
E, saygılar diyorum, e, kutluyorum seni.
Evet.
E, da hotreta başka bir güne.
Haydi ben de teşekkür ederim yaptığın için, bu şeyi çektiğin için.
He. Sağ ol. Sağ ol.
Eline sağlık.
Sağ ol.
Evet. Peki.